Cennette ilim meclisleri olacak. Herkes seviye ve derecesine göre o sohbetlere katılacak. Nasıl ki burada üçüncü sınıf öğrencisi üçüncü sınıfta, beş, beşte, yedi, yedinci sınıfta olduğu gibi orada da böyle bir kategorize olacak. birinci sınıf öğrencisi üniversite seviyesindeki bir sohbete katılsa kaldıramayacağı gibi ahirette sıfırdan başlama yok. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ebu Bekir'le konuşurken sahabeler anlamazmış. Yani ne konuşuyorlar diye. Ya Ömer ne konuşuyorlar hele bize izah et. Demiş, vallahi Ömer bile anlamıyor demiş. Bak, orada derece derece, mertebe mertebe sınıflar oluşturulacak tabiri diğerle ve bu izahatları bizzat Kur'an'ın izahatını Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan dinleyeceğiz. Sonsuz cennette sonsuz sohbetler olacak ama Kur'an'ı anlamak yine bitmeyecek. Çünkü Cenab-ı Hak ezeli ve ebedi olduğu için sıfat ve esması da ezeli ve ebedidir. Kur'an arş-ı azamdan, ismi azamdan, bütün isimlerin azami derecesinden gelen kelam-ı ilahi olduğundan dolayı sonsuz tefekkür de Kur'an'ı anlamaya yetmeyecek. Cenab-ı Hak o sohbetlere mazhar olmayı bize de nasip eylesin.